Onuncu işaret. Şu mucize-i şeceriyeyi daha ziyade takviye eden, mütevatir bir surette nakledilen Haninül Ciz mucizesidir. Evet, Mescid-i Şerif-i Nebevi'de kuru direğin büyük bir cemaat içinde muvakkaten firak-ı Ahmedi'den aleyhissalatu vesselam ağlaması, beyan ettiğimiz mucize-i şeceriyenin misallerini hem teyit eder hem kuvvet verir. Çünkü o da ağaçtır, cinsi birdir. Fakat şunun şahsı mütevatirdir. Öteki kısımlar her birinin nev'i mütevatirdir. Cüz'iyatları, misalleri çoğu sarih tevatür derecesine çıkmıyor. Evet, Mescid-i Şerif'te hurma ağacından olan kuru direk Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam hutbe okurken ona dayanıyordu. Sonra minber-i şerif yapıldığı vakit Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam minbere çıkıp hutbeye başladı. Okurken direk deve gibi enin edip ağladı. Bütün cemaat işitti. Ta Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam yanına geldi, elini üstüne koydu, onunla konuştu, teselli verdi. Sonra durdu. Şu mucize-i Ahmediye Aleyhissalatu vesselam pek çok tariklerle tevatür derecesinde nakledilmiştir. Evet, Haninül Ciz mucizesi çok münteşir ve meşhur ve hakiki mütevatirdir. Sahabelerin bir cemaat-ı âlisinden on beş tarik ile gelip tabiinin yüzer imamları o mucizeyi o tariklerle arkadaki asırlara haber vermişler. Sahabenin o cemaatinden ulema-i sahabe namdarları ve rivayet-i hadisin reislerinden Hazreti Enes İbni Malik, Hadim-i Nebevi, Hazreti Cabir bin Abdullah el-Ensari, Hadim-i Nebevi, Hazreti Abdullah İbni Ömer, Hazreti Abdullah bin Abbas, Hazreti Sehl bin Sa'd, Hazreti Ebu Said el-Hudri, Hazreti Übey İbn'il Ka'b, Hazreti Büreyde, Hazreti Ummül Müminin Ümmü Seleme gibi meşahiri ulema-i sahabe ve rivayet-i hadisin rüesaları gibi her biri bir tarikin başında aynı mucizeyi ümmete haber vermişler. Başta Buhari, Müslim, Kütüb-ü Sahiha, arkalarındaki asırlara o mütevatir mucize-i kübrayı tarikleriyle haber vermişler. İşte Hazreti Cabir tarikinde der ki, Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam hutbe okurken Mescid-i Şerif'te Ciz'un Nahl denilen kuru direğe dayanıp okurdu. Minber-i Şerif yapıldıktan sonra minbere geçtiği vakit direk tahammül edemeyerek hamile deve gibi ses verip inleyerek ağladı. Hazreti Enes tarikinde der ki camus gibi ağladı. Mescidi lerzeye getirdi. Sehl İbn Sa'd tarikinde der, hem onun ağlaması üzerine halklarda ağlamak çoğaldı. Hazreti Ubey İbn'il Ka'b tarikinde diyor, hem öyle ağladı ki inşikak etti.
Diğer bir tarikta Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam ferman etti. İnne hâzâ beka limâ fekade mine'z-zikri. Yani onun mevkiinde okunan zikir ve hutbedeki zikri ilahinin iftirakındandır ağlaması. Diğer bir tarikte ferman etmiş. Lev lem eltezimhu lem yezel hakeza ila yevmil kıyame tehazzunen ala Resulillah. Yani ben onu kucaklayıp teselli vermeseydim, Resulullah'ın iftirakından kıyamete kadar böyle ağlaması devam edecekti. Hazreti Büreyde tarikında der ki, Ciz ağladıktan sonra Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam elini üstüne koyup ferman etti. İn şi'te erudduke ilel haitillezî kunte fîhî tenbutu leke urukuke ve yekmulu halkuke ve yüceddedu husuke ve semeruke ve in şi'te agrisuke fil cenneti ye'kulu evliyaullah min semerik. Sonra o ciz'i dinledi ne söylüyor? Ciz söyledi. Arkadaki adamlar da işitti. İgrisni fil cenneti ye'külü minni evliyaullah fi mekanin la yebla. Yani cennette beni dik ki benim meyvelerimden Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları yesin. Hem bir mekan ki orada beka bulup çürümek yoktur. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam ferman etti. Kat fealtu. Sonra ferman etti. İhtâra dârel bekâ alâ dâril fenâ. İlmi kelamın büyük imamlarından meşhur Ebu İshak-ı İsferani naklediyor ki, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam direğin yanına gitmedi. Belki direkt onun emriyle onun yanına geldi. Sonra emretti, yerine döndü. Hazreti Übey İbni Kâb der ki, şu hadise-i harikadan sonra Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam emretti ki, direk minberin altına konulsun. Minberin altına konuldu, ta Mescid-i Şerif'in tamiri için hedmedilinceye kadar. O vakit Hazreti Ubey İbni Kâb yanına aldı, çürüyünceye kadar muhafaza edildi. Meşhur Hasan-ı Basri, şu hadise-i mucizeyi şakirtlerine ders verdiği vakit ağlardı ve derdi ki, ağaç, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselama meyil ve iştiyak gösteriyor. Sizler daha ziyade iştiyaka, meyle müstehaksınız. Biz de deriz ki, evet, hem ona iştiyak ve meyil ve muhabbet, onun sünnet-i seniyyesine ve şeriat-ı garrasına ittiba iledir. Bir nükte-i mühimme. Eğer denilse, neden Gazve-i Hendek'te dört avuç taamla bin adamı doyurmak olan mucize-i taamiye ve mübarek parmaklarından akan su ile bin beş yüz kişiye suyu doyuruncaya kadar içiren mucize-i maiye, neden şu hanini ciz mucizesi gibi şaşa ile çok kesretli tariklerle nakledilmemiş? Halbuki o ikisi bundan daha ziyade bir cemaatte vuku bulmuş. El cevap, Zuhur eden mucizeler iki kısımdır. Bir kısmı nübüvveti tasdik ettirmek için Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam elinde izhar ediliyor. Hanin-i ciz şu nevidendir ki sırf nübüvvetin tasdiki için bir hüccet olarak zuhura gelmiş ki müminlerin imanını ziyadeleştirmek ve münafıkları ihlasa ve imana sevk etmek ve küffarı imana getirmek için zahir olmuş. Onun için avam ve havas herkes onu gördü, onun neşrine fazla ihtimam edildi. Fakat şu mucize-i taamiye ve mucize-i maiye ise mucizeden ziyade bir keramettir, belki kerametten ziyade bir ikramdır, belki ikramdan ziyade ihtiyaca binaen bir ziyafet-i rahmaniyedir. Onun için çendan davayı nübüvvete delildir ve mucizedir. Fakat asıl maksat, ordu aç kalmış, bir çekirdekten bin batman hurmayı halk ettiği gibi, Cenab-ı Hak, hazine-i gaybtan bir saat amdan bin adama ziyafet veriyor. Hem susuz kalmış mücahit bir orduya, kumandan-ı azamın parmaklarından Ab-ı Kevser gibi su akıttırıp içiriyor. İşte şu sır içindir ki, mucize-i taamiye ve mucize-i maiyenin her bir misali, hanin-i ciz derecesine çıkmıyor. Fakat o iki mucizenin cinsleri ve nevileri, külliyet itibariyle hanin-i ciz gibi mütevatir ve kesretlidir. Hem taamın bereketini ve parmaklarından suyun akmasını herkes göremiyor, yalnız eserlerini görüyor. Direğin ağlamasını ise herkes işitiyor. Onun için fazla intişar etti. Eğer denilse, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın her hal ve hareketini kemal ihtimam ile sahabeler muhafaza ederek nakletmişler. Böyle mucizat-ı azime neden on yirmi tarik ile geliyor? Yüz tarik ile gelmeliydi. Hem neden Hazreti Enes, Cabir, Ebu Hureyre'den çok geliyor, Hazreti Ebubekir ve Ömer az rivayet ediyor? El cevap, birinci şıkkın cevabı dördüncü işaretin üçüncü esasında geçmiş. İkinci şıkkın cevabı ise, nasıl ki insan bir ilaca muhtaç olsa, bir tabibe gider. Hendese için mühendise gider, mühendisten nakleder. Mesele-i şer'iyye, müftüden haber alınır. Ve hakeza, öyle de, sahabe içinde ehadis-i nebeviyeyi gelecek asırlara ders vermek için ulema-i sahabeden bir kısım ona manen muvazzaf idiler. Bütün kuvvetleriyle ona çalışıyorlardı.
Evet, Hazreti Ebu Hureyre bütün hayatını hadisin hıfzına vermiş. Hazreti Ömer siyaset alemiyle ve hilafet-i kübra ile meşgul imiş. Onun için ehadisi ümmete ders vermek için Ebu Hureyre ve Enes ve Cabir gibi zatlara itimat edip ondan rivayeti az ederdi. Hem madem sıddık, saduk, sadık ve musaddak bir sahabenin meşhur bir namdarı bir tarik ile bir hadiseyi haber verse yeter denilir. Başkasının nakline ihtiyaç da kalmaz. Onun için bazı mühim hadiseler iki üç tarik ile geliyor.